Wow. Oyun oynuyor.
Hobi G C Hatip.
Hatip. <laughs> Yaratıcı bu. Karadeniz gurme. Ses koymaz. Ses koymaz.
This is not okay. This needs to stop now.
Luna gel.
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam.
Lexus man.
Ne şartlarda video çekiyorum? Gözükmüyorum şu an. Baba gerçekten sen sürdüğünde arkası bir sağa bir sola öyle bir yatıyor ki görmen lazım yani.
Otobanda da öyle değildir ama.
Ya hız yaptığında hissettiriyor baba ya.
Hasta o sabahtan beri.
Good night, bestie.
Rise and shine.
Öyleydi. Ecem senin daha küçüktü daha.
Daha mı?
Tabii.
Anneanne benim ayağım 40 numara oldu.
Bundan mı öyle olacak?
Kokluyor. Bunu döndü.
Kızım keyfine bak hadi.
Tamam hadi bak keyfine, Yat orada.
Tamam.
Gitti.
お前はもう死んでいる。何？
Wow. Wow. Bruh.
Korku oyunu açsaydınız. Yapma yapma baba. Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Niye çekiyor? Karşım alkol yok. Family friendly content çekiyoruz biz burada. Alkol yok.
Welcome to San Andreas.
The next morning.
Oğlum. Çekmene gerek olduğunu düşünmüyorum.
İki ekmek aldım.
Alacaklar. Gibi büyük geliyor balık. Ama içinden şey çıkmadı. Hayatımda içtiğim en boktan kahveyi içtim.
Child. Anyway, so.
Ne çekiyorsun?
Somebody come get her. She
Hatta beyaz, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, siyah.
Ha. Ha.
Gördün mü?
Mavi yeşil.
Mavi yeşil. Hayır. Evet, mavi yeşil siyah. Sonra da kahverengi geliyor. Sonra siyah, sonra eflatun rengi.
Gerizekalı. Tavuk. Bir piksel tavuk.
Kedi, kedi.
Kedi? Kedi nerede? O nerede?
Sağda.
Sağ?
Sağda.
Nerede? Aa, kedi. Hayır.
Ya hayır. Neden bu kadar?
Kapanmadı.
Sosyal film bitti. Eve gidiyorum. Sosyal.
Ruj sürelim.
Hayır.
Ruj sürelim.
Hayır.
Ruj sürelim. Kadraja girmem lazım.
Çekiyor mu?
Evet. <laughs> Ya vallahi siyah, vallahi siyah sürerim.
Karga var, kargayı getirsen.
Gel.
Siyah sür lan.
Siyah mı süreyim?
Siyah sür. Hatta siyah bana göz kalemi sür, bununla ruj yap.
Ne?
Allah'ım sen niye hiçbir türlü görünmüyorsun?
Abla Slay çok yakıştı.
Bombastic. Devam eder misin?
Şimdi şunlardan sadece bir tanesi açılır. O da şu yumuşak olan.
Tadına bakalım.
Tadı güzelse.
Tugay bak. Çok
Böyle aldım. Ecem.
Güzel, kötü değil.
Geldik.
Burayı çek.
Bu nasıl kırılır? Burayı çek. Kameraman.
Kameraman burayı çek.
Bak ortasına gelecek şekilde bak. Çok hızlı da değil. Çok hızlıya da gerek yok. Bak vurdum, çevirdim. Vurdum, çevirdim. Daha düzgün açılsaydı eğer daha güzel olacaktı.
Aa,
Evet, şansımızdan tam çıktı. Bak böyle de kullanılabilir.
Harbiden ha.
Normalde böyle çıkmıyor. Normalde direkt açılıyor ama bu sizin şansınızdan.
Fail olduk. Ne kadar tatlı. <laughs> Bebek. Wow. Bayağı da etliymiş ha bu.
Yes. Şansımızdan.
Şeye bak. Yürüme şuradan giriyor. Burada bayraklar.
Siyah diyorsun.
Bomba. Araba nerede?
Araba.
Hoş geldin yavrum.
Oo! At var. 4 tane at. Atlar. Oğlum açın. Herkes lavaboya gitti.
Tiene un partido de fútbol en
Tuvalet.
Huh? Honey, I'm home.
No.